iki bin on dokuz senesinde Anadolu Üniversitesi'nden Dil ve Konuşma Terapisi bölümünden mezun oldum. O zamandan bu yana çeşitli kurslar, eğitimler aldım. iki bin on dokuz yılında Hatay Antakya'da kendi kliniğimi kurarak hizmet vermeye başladım.
Bölgedeki açıklığı da gidermişsiniz bence.
Evet, o zamanlar dil ve konuşma terapisi alanı çok fazla bilinmiyordu. Maalesef aileler çocuklarını yanlış yerlere götürebiliyorlardı. Biz burada bir farkındalık yaratmak istedik. O zamandan bu zamana çalışmalar yürüterek şu an daha büyük bir yerde, daha çeşitli alanlarla birlikte hizmet vermeye devam ediyoruz. Dil konuşma bozuklukları alanında hizmet veriyoruz, ergoterapi alanında hizmet veriyoruz. sıfır altı yaş grubu ile genelde çalışmaktayız. Yetişkinlerde de görülebilen dil ve konuşma bozuklukları var. Onlar da bizden destek alabiliyor bu süreçte. Ama genelde pandemiden sonra, depremden sonra bir artış var çocuklarımızdaki dil ve konuşma bozukluklarında. Bu süreçte çocuklarla birebir terapiler yürütüyoruz ama tabii ki ailelerin katılımı da çok önemli bizim için bu süreçte. Çocuklarla bir yandan terapileri sürdürürken bir yandan da ailelere bu süreci nasıl yürütebileceklerine dair bir destek veriyoruz aslında. Aile danışmanlığı da yapmış oluyoruz. Ailelerimiz bu konuda kendilerini bazen suçlu hissediyorlar. Halbuki bizler onlara yardımcı olabilmek için buradayız. Onlara yardımcı olmak istiyoruz. Çocuklarımızı daha iyi yerlerde görmek için çabalıyoruz.